Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle e, kutudan ne çıkacak diyecektim de e, şunlardan ne çıkacak challenge yapacağız.
Aslında bunlar kutuya da benzemiyor. Bardaktan ne çıkacak olacak bu?
Aynen. Bardaktan ne çıkacak challenge yapacağız. E, Fatma benim ablam olur. Ama e, küçüklükten beri ben ona Fatma dediğim için böyle alışkanlık olmuş Fatma diyorum. Abla demiyorum. O problem değil değil mi?
<laughs> Yani alışkınız ne de olsa.
E, şunu koyayım şöyle. Şimdi e, başlayalım, ortaya koy. Şöyle. İlk taş kağıt makas yapalım.
Bak.
Sen mi başlamak istiyorsun, ben mi?
Sen.
Tamam, ben başlıyorum arkadaşlar. Daha önce çektiğim e, kankamla, yani Okan'la çektiğim videolardan benim şanssızlığımı siz iyi bilirsiniz. İki.
İki.
Bir dakika, ben alacağım. Ne var sizce bunda? Bu ne?
Tuz.
Ya of! Siz benim kanalımı e, iyi takip ediyorsanız ben daha önce de bir e, tuzlu yalama challenge yapmıştım tek başıma tabii. En nefret ettiğim huy boğazımı feci yakıyor ve sonradan başımı ağrıtıyor arkadaşlar. Nasıl yalayayım? Böyle tabaktan mı yalayayım yoksa parmağım falan mı alayım?
Şöyle ağzıma doğru tutar.
Tamam. Hepsini e, şey yapmayacağım çünkü e, kusabilirim. Az önce tatlı bir şey yedim de. Ondan dolayı.
İyi misin?
Keşke e, içecek falan alsaydım. Bunu şöyle bir koyalım.
Hmm. Şöyle. Ben de.
Dur. Ha, tamam. Lan. Tamam. Çek şimdi sen.
Bir.
Bir. Al.
Ya.
<laughs> Margarin. Bakın arkadaşlar. Yani yağ sizin anlayacağınız şekilde. Evet, çok iğrenç bir tadı var.
Ya.
Isır ya. Yarısını ısır yeter.
Ya. Hayır.
Hadi ısır. İzleyin arkadaşlar. Ya ısırsana. Ya ısır. Oyun bozanlık yok. Ben tuzu böyle ağzıma attım. Sen de yarısını ısır. Lan öyle yapma ya.
Hmm.
İyi tamam. Fatma'yı zorlamayalım. Al şunu kendi tarafına koy. En sonunda hepsini birleştirip yiyelim.
Hmm. Hmm.
Yedi. Ya bu ne?
Nane.
Nane çıkmış. Benimki baharatları böyle yiye yiye gitmek oluyor. Ya iğrenç ya. Abi iğrenç.
Nane mi iğrenç yoksa yağ mı? Neden?
Margarini yerdim daha iyiydi. Vallahi margarini yerdim daha iyiydi. Ben bunu e, yiyemem ki. Boğazımda kalır. O yüzden tükürmek zorundayım. E, sen onu yapalım, ben bunu tüküreyim.
Beş. Beş çıktı. Lokum çıktı. <laughs> Lokum. Evet Hasan hoş geldin.
Arkadaşlar, yani sonuçta önemli olan o iğrenç bir tadı almak. Boğazımdan gitmediği için tükürmek zorunda kaldım.
Ben de hiç sevmem lokumu.
Pardon.
Nedense böyle üstündeki pudra falan.
Ben çok severim. Hatta benim onunla ilgili bir şakam var ama çekmedim niyeyse bilmiyorum.
Hı, evet.
O, onun pudrasını aldım, elime koydum, sonra da e, kuzenimin suratına yaptım.
Hı.
Tabii sonunu siz düşünebiliyorsunuz. Şimdi nının nının nının.
Dört.
Nerede dört? Ee, şu dört galiba, aynen.
Evet.
Ne tür bir dört bu? Ha.
Ya.
Yes be.
Birazcık da bana verebilirsin.
Yere git. Hmm.
Hmm.
Videoda abartmayalım, güzel şeyler bunlar. Sonra da yerim. Oo.
Üç. Ya.
Hmm. Güzel bir şey mi? Ya, turşu çıktı.
Ama yani.
Bu kim o?
O kim?
İyi
Hadi ye. Bakayım bir.
Hmm. Ama mesela bana izin vermedin. Al dört.
Ben küçücük ısıracağım. Ay iğrenç. Aktı her yere.
Hadi bırak bırak.
Dur ısıracağım küçücük. Hmm.
Hmm.
Eh. Sonradan kötü bir tadı geldi. Çünkü önceden tatlı bir şey yedim. Şimdi öyle.
Sen de.
Evet gel. Ay turşu iğrenç.
Harbi turşu iğrenç.
Ne çıktı? Sekiz.
Ama.
Ay dur, sekiz şu.
Bu ne lan?
Acı biber! Acı biber çıktı. Acı biber çıktı sekizde. Sekizde sekizde. O seninki değil.
Hayır bu benimki.
Hayır sekiz çıktı. O altı.
Ha. Ben?
Acı biber.
Abi ben acı biber yiyeceğim.
Pul biber işte.
Güzel mi?
Bilmem. Çok güzel.
Abi çok acı. Bu çorba da bu kadar acı değil. Sen yiyor musun?
Ağzıma aldım.
Ben emaneti bir çıkarayım. Ben demiştim sonra lazım olur diye.
Ye bakalım.
Nasıl, ne kadar yiyeceğim? Yani şöyle bir tutmalık mı?
Valla ma margarini bana yedirmiştin bayağı.
Ha, bayağı iyi.
Tamam bir tutmalık ya o zaman.
Ha. Abi şunun bak, abartmıyorum. Şu kadarı öyle bir acı ki. Resmen bu ceza yani. Kutudan ne çıkacak challenge'ın cezası var.
Hadi hadi.
Şunun üzerine.
Niye iğrençleşme.
Aha.
Bana da artık. Altı. <laughs> Bu da pilav. Pilav dedim pirinç yani. Böyle kıtır kıtır.
Ah. Ah.
Hmm. Bu videonun, bu videomuzun da hmm.
Hmm, hmm. Hmm, hmm.
Hmm.
Okay.
Hmm. Batırdık şu an biliyorsun değil mi? Yedim ben.
Hı hı.
Hmm. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz dislike'a basaraktan bizi oylayabilirsiniz. İyi günler.
Bay bay.